Türkiye'nin en büyük tatlı su kaynağı olan Beyşehir Gölü, iklim değişikliğinin etkileri, artan su kullanımı ve kirlilik baskısı nedeniyle kritik bir risk altında. Göl her geçen gün kuruyor. Tarımsal üretimden içme suyuna, turizmden ekosistem dengesine kadar birçok alanda hayati önem taşıyan gölde su seviyelerindeki hızlı düşüş yetkilileri harekete geçirdi. İç Anadolu'nun en önemli su rezervi olan Beyşehir Gölü, son yıllarda yağışların azalması, artan sıcaklıklar ve kontrolsüz su kullanımıyla büyük kayıplar yaşıyor. Meteorolojik veriler, Türkiye'nin iki bin yirmi dörtte son elli dört yılın en sıcak yılını, iki bin yirmi beş Temmuz'unda ise son elli beş yılın en sıcak Temmuz ayını gördüğünü ortaya koydu. Ülke genelinde iki bin yirmi beş su yılı yağışları normalin yüzde yirmi altı altında kalarak son elli iki yılın en düşük seviyesine geriledi. Tarım ve Orman Bakanı İbrahim Yumaklı Başkanlığında toplanan Ulusal Su Kurulu, kuraklık tehdidi altındaki göller için eylem planı hazırlanmasını kararlaştırdı. Bu çerçevede ilk olarak Eğirdir Gölü için plan tamamlanarak Haziran iki bin yirmi beşte kamuoyuna açıklanmıştı. Şimdi ise sırada Beyşehir, Akşehir, Eber, Bafa, Burdur, İznik, Seyfe ve Sapanca gölleri var. Beyşehir Gölü'nde hazırlıklar başladı. Maksimum su kotunun teyidi, Beyşehir Çayı'nın akış ve dağıtım kontrolleri, kıyı kenar çizgisi güncellemeleri ve havza sınırlarının belirlenmesi için yerinde incelemeler yapıldı. Ayrıca yirmi beş Temmuz iki bin yirmi beşte düzenlenen atölye çalışmasında kontrolsüz su çekimleri, yüksek buharlaşma ve iklim değişikliği göl seviyesindeki düşüşün en kritik nedenleri olarak öne çıktı. İşte Beyşehir Gölü'nü kurtarmak için alınacak önlemler. Sulama sistemlerinin modernizasyonu, yeraltı suyu kullanımının kontrolü, havzalar arası su transferleri, içme kullanma suyu şebekelerinde kayıpların azaltılması, kullanılmış suların yeniden kullanımı, su verimliliği projelerinin hayata geçirilmesi. Bakanlık Beyşehir Gölü'nün hem miktar hem kalite açısından korunabilmesi için alınacak önlemleri kısa sürede kamuoyuyla paylaşacak.